Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Salih, bugün sizlerle birlikte e, Fry Fresh'in e, sekizinci serisini çekiyorum. E, birkaç gündür çekememiştim arkadaşlar. Bunun için özür dilerim sizden. E, arkadaşımla birlikte Muhammed'le bir video atmıştım arkadaşlar. Onu da izleyebilirsiniz. E, kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Ve e, direkt Fry Fresh'in sekizinci serisine e, başlayalım. Sezon finaline gittikçe bayağı yaklaştık. Bugün üç bölüm birden üç, e, sekiz, dokuz ve onuncu seriyi de çekeceğiz. Şu an sekizinci sekizinci e, serideyiz. Arkadaşlar yeni sezonda bildiğiniz üzere kesinlikle e, Fry Fresh e, Max'ta devam edeceğim. Şöyle. Başla basıyorum, bu oyuna giriyorum. Hadi bakalım. Bu ses neydi lan? Hı. Arkadaşlar bu arada oyun oynarken pek fazla ses çıkartamıyorum, özür dileriz. Özür dilerim. Yani oyun oynarken öyle fazla ses çıkartamıyorum. Neyse arkadaşlar, e, kanalıma abone olup like atıp bildirim açmayı sakın unutmayıyorsunuz. Abone olup like atıyorsunuz arkadaşlar. E, bu arada arkadaşlar e, çekiliş yapar mıyım bilmem. E, bu arada e, Pro Soccer Süper Lig'in e, yeni sezonunu e, yayın yeni sezonunu arkadaşlar e, birkaç gün sonra ekranlarda sizlerle birlikte olacak. E, gerçekten e, ben de özledim. Bir de ben o günden beridir hiç maç yapmıyorum arkadaşlar. Telefonda falan hiç ne, ne e, futbol oyunu oynadım ya da bir şey yaptım. E, birkaç gün sonra Pro Soccer Süper Lig, e, Süper Lig'in yeni sezonu ile e, sizlerle birlikte olacağım. Şöyle direkt hızına basak da dalalım. Daha iki dakika olmuş. Abi. Hangarda bayağı silah var arkadaşlar. O yüzden e, bakın şu ilerlerde e, araba da vardır. Araba alırım oradan. O şey arabala araba sayesinde birinci olurum. E, birinci olmam lazım. Şuraya doğru. Sen yukarıya doğru çıkabiliyor muyum? O şey. Bana bildin. Çok değişik bir şey dedim. Neyse neyse.
Şöyle şu Allah belanı. Heh. Şu silahları alalım. Ee, şunu da alayım. Ee, başka ne alsam ki? Neyse daha başka bir şey almayayım. Araba arayayım azıcık. Gözüme ilk çarpan arabayı alacağım arkadaşlar. Şu araba zaten e, arabalar pek şey olmuyor. Şuradaki araba. Arabalar. Gel lan buraya, seni öldüreceğim. Arkadaşlar şu anda sıfır kilimiz var. Heh. Seni çıkmakta hiç ikinciyim. Hadi bakalım. Bismillah. Kuyum lan. Ha yok değilmiş. Abi şimdi nasıl ne yapsak ki? Koş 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 koş. Bir saniye. Aha. Onu buradan öldürmem lazım. Belanı. Kaçıyor lan. Dur lan ben şuradaki şerefsizi öldüreyim bir. Gel lan buraya. Tamam da diğeri kaçtı, ben onu yakalamam lazım bir saniye. Abi ya. Hemen onu yakalayıp öldürmem lazım. Bak şu anda iki kill almışım. Çok iyi. iki kill. Heh, orada orada gördüm onu. Gördüm onu. Kaçma lan. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Heh. Öldürdüm onu. Arkadaşlar yirmi dokuz kişi kalmış. Dur. Bekle. Çok fena arkadaşlar. Heh. Şimdi direkt e, koşalım. Aha bir saniye. Aha orada. Bir saniye dur. Gördüm gördüm gördüm. Gel lan buraya. Allah belamı versin ki orada dur. Gördüm onu. Dur gördüm gördüm. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Heh. Dörtte dört. Çok iyi arkadaşlar. Şu an çok iyi gidiyoruz. Dört kill aldım. Burada adam var bak. Yüzde yüz. Heh. Orada dur dur bir tane var. Bir tane gördüm orada. Orada orada orada.
Dur, ağacın oldu. Dur. Dur bir bakalım. Dur bir bakalım. Onun işi bitti. Şu ağacın arkasında. Şunu öldürmem lazım arkadaşlar. Arkadaşlar maalesef e, öldük. Yendik. Neyse arkadaşlar, e, bu videodan da bu kadardı. Diğer sekizinci serisini de çekmem lazım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atıp bildirimleri.